Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Sosyal medyadaki abartılı lüks yaşamlarıyla dikkat çeken ve hakkındaki suçlamalar nedeniyle gözaltına alınan Engin Polat ve Dilan Polat yaklaşık 1,5 aydır cezaevinde. Cezaevi yaşamı merak edilen Dilan Polat'a avukatı aracılığıyla sorular soruldu. Dilan Polat her şeyin iftira olduğunu ısrarla savunarak "çok üzülüyorum, artık dayanamıyorum" ifadelerini kullandı. Kara para aklama iddialarına hayatında kara para aklamanın ne olduğunu bilmediğini savunan Dilan Polat, kozmetik ürünlerinin ithalatını ve imalatını yaptıklarını, uyuşturucu ve kara para ile ilgileri olmadığını savundu. Ayrıca Dilan Polat'ın bir dikkat çeken açıklaması daha vardı. Paylaşımlarıyla dikkat çeken Dilan Polat, abartılı paylaşımlarının sadece takipçileri için yapıldığını, gündelik hayatını yansıtmadığını söyledi. Ayrıca Polat, yargılama sonunda mal varlıklarının kendilerine iade edileceğini de dile getirdi. Çocuklarını çok özlediğini söyleyen Dilan Polat'ın eşiyle haftada bir konuştuğu da öğrenildi. Kendisinden yaşça küçük kadınlarla birlikte olmalara doymayan Mehmet Ali Erbil son olarak Gülseren Ceylan'la yollarını ayırmış, hemen ardından Nevide Çiçek'le anılmaya başlamıştı. Bir eğlence mekanında samimi şekilde eğlenen çiftin aşk yaşadığı gündeme gelmiş ancak Erbil ilişki iddialarını yalanlamıştı. Erbil'in açıklamasına sinirlenen Çiçek ise mesajları ifşa ederek ilişkinin gerçek olduğunu söylemişti. Çiçek yaşanan gelişmelerin ardından Zahide Yetiş'in programına çıkarak Erbil'in onu sevgilisinden ayırmak için ikna ettiğini anlattı. Mehmet Ali Erbil'i gerçekten sevdiğini ve ona değer verdiğini söyleyen Nevide Çiçek, Erbil'le evleneceklerini düşündüğünü de itiraf etti. Geçtiğimiz aylarda Burcu Denizer'le evlenen ünlü oyuncu Kaan Urgancıoğlu birkaç gün önce oğlunu kucağına almıştı. Baba olmanın mutluluğunu yaşayan Urgancıoğlu'ndan oğluyla ilk poz geldi. Ardıç ismini verdikleri oğlunun küçük kafasını azıcık ucundan gösteren Kaan Urgancıoğlu ilk babalık pozunu kalp emojisiyle paylaştı. Daha birlikteliklerine alışamadığımız Umut Evirgen ve Alina Boz çifti evlilikleriyle bizi bir kere daha şaşkınlığa uğratmıştı. Düğünlerini bir gemide gerçekleştiren Alina ve Umut çiftinin düğündeki sıkış pıkış halleri de dikkat çekmişti. Bir dergiye röportaj veren Alina Boz, Aşık Alina'nın kendisine değil eşi Umut Evirgen'e sorulması gerektiğini söylerken bir beklentiyle ilişki yaşamamak gerekiyor, İlişkide akışta olmak güzeldir açıklamasını yaptı. Ayrıca eşi Umut Evirgen'in filmi hakkında konuşan Alina Boz, Umut'un heyecanla yürüdüğü bu yolda ona eşlik etmek çok keyifli açıklamasıyla eşine desteğini esirgemediğini gösterdi. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.